Nick mi dedi?
Bakıyorum.
Ne ki?
O benim en iyi dostum. İkimiz bir ayıcıkla oynayacağız.
Evet. Alo? Evet ben.
Başak ne yapıyorsun kızım? Bulaşık mı yıkıyorsun?
Alo sağ olun. Ne kadar olur? Tamam sağ olun.
Niye yıkıyorsun sen?
Pekala. Bazı çalıntı malları yakaladım.
Bu işin ben iki yaptıkta bu işi
Merak etme. Hepsi oldu olacak.
Tamam çok su harcama ama bak. Akıttın mı?
Tanıdığım bir çocuk vardı.
Akmadı mı?
Babası bir pisliğin tekiydi.
Gelin şunun sesini akıtsana.
Hep sarhoş. Onu ve annesini sürekli döver.
Oldu mu hepsi?
Bu hangi oyun?
Onu da koy öbürlerinin üstüne koy. Tamam. Kapat.
Şimdi
Kapat suyu.
ha?
Suyu kapat. Hepsini yıka. Ha, elini de yıka.
Az önce silmiyor.
Öjen gitmez. İyi gitsin hadi.
Ve o
Hepsini yıkadın mı tabakları? Kaşıkları da yıkadın.
Ne?
Kaşıkları da yıkadın değil mi?
Aha bu pis.
Ha, pis mi? Bir daha mı yıkayacaksın? Tamam hadi.
Bu da
Hadi. Elini yıka. Tamam yeter artık. Kapat suyumuzu. Aferin kızıma. Bırak anne yıkasın onları bırak. Aferin. Hadi bay bay yap.